Değerli dostlar, Türkiye yüz ikinci yılına Cumhuriyetimizin giriyoruz. Türkiye'nin yaklaşık elli yılı terörle geçmiştir. Yani Cumhuriyetimizin hemen hemen yarısı terör belasıyla geçmiştir. Bu ülkenin ayaklarına prangalar vurulmuştur. Bendeniz bir takım üniversite üyesi arkadaş, üniversite öğretim üyesi arkadaşlarımızla beraber iki bin on üç yılında o zaman terörün maliyeti nedir? Sadece askeri harcamalar, sadece efendim askerimize yaptığımız yatırımlar değil. Bunun dışında alternatif maliyetleriyle birlikte terör nedir, maliyeti nedir diye çalışmıştık. O günün rakamlarıyla bir nokta üç trilyon dolar. Herhalde bugünün rakamlarıyla da en az iki trilyon dolar Türkiye maalesef terörde, terör vesilesiyle kaybetmiştir. Ayrıca binlerce evladımızı genç yaşta şehit vermiş olan bir milletiz. Bu milletin on binlerce genç insanı gencecik yaşta terör üzerinde, yüzünden kaybolmuştur. Öte tarafa göçmüştür. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Gazilerimize de hayırlı, bereketli uzun ömürler versin. Şimdi Türkiye bütün bunlardan kurtuluyor. Değerli arkadaşlar, en zor şey, dünyada çatışma çözümleri bakımından en zor şey, devletlerle terör örgütleri arasındaki bu terörü bitirme süreçlerinin yönetimidir. Birçok ülkede bu işin nasıl sonlandırdığını biliyoruz. Önümüzdeki müktesebat Asya ülkeleri, Latin Amerika ülkeleri, Avrupa'daki bazı ülkeler, Asya'daki, Afrika'daki bazı ülkeler baktığımız zaman inanın onların beş altı yılda, yedi yılda geldiği noktaya Türkiye'de biz bir yılda geldik. Geldiğimiz nokta nedir? Terör örgütü lideri bildiğiniz gibi örgütü dağıtıyoruz, artık örgüt silahlarını bırakıyor diye açıklama yapmıştı. Ondan sonra biz de bu süreci ciddi bir şekilde takip ediyor, devletin kurumları takip ediyor. Bir açıklama daha yapıldı ve en son bildiğiniz gibi dün artık örgütün Türkiye'den tamamen çekildiği, Türkiye ile ilişkin Türkiye'deki faaliyetlerini tamamen sona erdiğini ifade eden bir açıklama geldi. Bunun önemli bir adım olduğunu görüyoruz. Ancak Türkiye'nin güvenlik birimleri, buna biz karar verecek değiliz. Türkiye'nin güvenlik ve istihbarat birimleri hakikaten örgütün silah bıraktığını ve kendisini fesih sürecini sürdürdüğünü ya da sonlandırdığını tespit ve tescil ettikten sonra Türkiye'de terörle, bu yeni dönemle ilgili, terörsüz Türkiye ile ilgili bir takım yasal düzenlemeler dönemine geçilecektir.
Bu amaçla süreci yakinen takip etmek bakımından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon oluşturuldu. Güvenlik birimlerimiz süreci yönetirken, yürütürken Türkiye Büyük Millet Meclisi de sizin adınıza, milli irade adına bu sürecin devam etmesi, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için mecliste bir komisyon kurdu. Mecliste görev yapan on bir siyasi partimizin hepsinin buraya katıldığını, bir parti dışında bütün partilerin komisyonda yer aldığını hepimiz biliyoruz. elli bir milletvekili arkadaşımız komisyon üyesi ve on altı toplantı yaptık. Çok yoğun bir mesaiyle toplumun farklı kesimlerinden, farklı siyasi kanaatlerden insanların bir araya gelerek en başta şehit yakınları ve gazilerimizle başladık. Bütün farklı toplumsal kesimlerin görüşlerini, bu sürece katkılarının nasıl olabileceğiyle ilgili fikirlerini almaya gayret ettik. Büyük bir müktesebat ortaya çıktı ve inşallah bunun üzerinden Türkiye önemli bir mesafe aldı, almaya devam edecektir. Bu konuşmaların özetini bir cümleyle yapmak mümkün. Yaklaşık yüz otuz sekiz farklı sivil toplum kuruluşu geldi ve orada görüşlerini ifade ettiler. on altı toplantı gerçekleşti. on yedincisi inşallah Perşembe günü Sayın Bakanların katılımıyla gerçekleşecek. Orada ne konuşuldu derseniz çok tabii saatler, onlarca saat konuşuldu. Ama bir oturumda hem şehit aileleri, gaziler hem de ondan sonraki oturumda da bir şekilde teröre bulaşmış olan, e, gençlerin annelerinin otur, oturumu oldu. Birleşme, bütünleşme, hep beraber daha güçlü Türkiye için el ele, gönül gönüle verme sürecidir. İftiharla ifade edebiliriz ki elli yıllık bu terörle geçen süreçte Türkiye'de Türklerle Kürtler savaşmamıştır. Terör örgütü devlete karşı savaş ilan etmiştir. Bütün bu mücadele kırk yıllık, elli yıllık birikimde hiçbir Kürdün hiçbir Türk'e karşı, hiçbir Türk'ün de hiçbir Kürt'e karşı yan gözle baktığı vaki olmamıştır. Bu halklar arasında bir savaş değil, terör örgütünün devlete karşı bir ayaklanmasıydı. Emperyalizm bizi yirmi yılda paramparça edip bu noktaya getirdiyse biz ondan daha güçlü bir iradeyle, Allah'ın izniyle çok kısa bir süre içerisinde yeniden bu coğrafyanın halklarını bir araya getireceğiz ve daha güçlü bir Türkiye'nin önderliğinde ileriye doğru yürüyeceğiz. İnanır mısınız? Bölge halkının tamamı, hatta ziyaretlerimizde görüyoruz, yeryüzünün en uzak noktalarındaki mazlum ve mağdur milletlerin tamamı Türkiye'nin gözünün içine bakmaktadır.
Türkiye'nin güçlü olması, Türkiye'nin sağlam yere basması ve Türkiye'nin birlik beraberlik merkezi olarak ileriye doğru aydınlık bir ufukla yürümesi sadece seksen altı milyon olarak bizim değil, dünyanın bütün mazlumlarının da beklentisi ve bütün mazlumlarının da neredeyse yegane çaresidir. Bunun için bu süreci hep beraber birlikte sahipleneceğiz. Bu sürecin sonunda bir daha bu topraklarda kimse terör eylemi için eline silah almayacak. Ümit ediyoruz ki terörsüz Türkiye süreci aynı zamanda terörsüz bir bölge süreci olacak. Yani Türkiye'de terörün bitmesi, Irak'ta, Suriye'de, İran'da da terörün bitmesinin yolunu açacak. Bunun için hep beraber kendi imkanlarımızı bir araya getirerek güçlü bir bölge ve güçlü bir Türkiye olarak yolumuza devam edeceğiz.